Sakinim ya.
Hayır ama az önce dostum chat'tekilere bir milyon dolar
He Mert söyle bakalım.
Kanka.
Bak şimdi şeye gel, Steam'e.
Steam. Evet.
Ee, yukarıdan yardım, Steam destek.
Kapatayım mı ekranı?
Kapa. Bir şey yok da kapa yine.
Tamam. Yardım. Steam destek.
Steam destek.
Tamam.
Ee, oradan şeye gel. Hesabım.
Evet.
En aşağıda hesabınıza ilişkin veriler ver.
Evet.
Ona gel.
Evet.
Sonra birazcık ecuk aşağı in, kullanılan harici bakiye ver.
Evet.
Burada sana işte giriş yaptıracak.
Ben he, tamam. Kaç para harcamışımdır ben bu Steam hesabına?
Total spend'e bak direkt.
iki bin
Total spend şey.
iki bin on dörtten beri kullanıyorum galiba bu hesabı. Şeyleri sayıyor mu? Cüzdan bakiyelerini yatırdığım.
Her şeyi sayıyor. Bütün Her şeyi.
Her şeyi.
Aha.
Oğlum bak bir şey söyleyeyim, kalbime inmesin bak ha.
Hadi bakalım.
Dur girdim.
Ben bu parayı geri talep edebiliyor muyum?
Ben bir şey diyeyim mi? iki yüz elli bin dolar vardır.
Mert, nereden bakıyoruz?
Mert tekrar söylesene ya.
Şeyden bu ne? Yardım, Steam destek.
Tamam.
Ha. Göstereyim mi?
Hesabınıza ilişkin veriler.
Oğlum bu altı basamaklı mı?
Evet.
Değil değil mi bu ya? Olamaz.
Orada biraz aşağıda kullanılan harici bakiye ver.
iki bin dört yüz dolar yatırmışım ben Steam'e.
iki bin dört yüz dolar.
Evet.
Eray kaç senin?
iki bin dört yüz dolar mı senin?
Evet, iki bin dört yüz dolar. Ben bu parayı geri istiyorum Steam.
Bunu buraya ekrana versem bir şey olmaz değil mi?
Ya bir bak etrafta
Kart bilgisi falan yok.
otuz beş bin dolar harcamışım ben bu hesaba.
Ananı.
bir milyon iki yüz bin T L.
Dolar mı?
Yuh.
Bak, en alttaki package only spend sanırım oyunlar ve D L C'ler.
Vay ananı.
Total spend'de bütün harcadığın.
otuz beş bin dolar.
Yanlış bilmiyorsam eğer.
Bir tane Ege'ye mi yatıyor burada diyelim?
Diyebiliriz.
Hobbit'in araba. <laughs>
Vallahi otuz beş bin, o- üç yüz elli bir bin dolar değil değil mi bu beyler, <laughs> amına koyayım bu? Değil mi? Bu otuz beş bin dolar, evet otuz beş bin dolar.
Evet, otuz
Sen ne kadardı e, kafe?
iki bin dört yüz.
Sizin ne kadar bu ne?
Ben bakacağım da bakalım.
Kullanılan harici bakiye değil mi? Bakayım.
Evet.
Oğlum bir buçuk milyon lira nasıl harcamış?
Beyler bir şey söyleyeceğim. Bir bana yaklaşın amına koyarım bak ha.
Mert bana söylesene tekrar be.
Bak söylüyorum. Steam yukarı şey yardım, Steam destek, hesabım, hesabınızla ilgili veriler en alttaki.
Yardım.
Kafe senin kaçtı?
Biraz daha aşağı in, kullanılan harici bakiye var.
Bana senin kaç?
Kanka <clears throat> üç bin sekiz yüz altmış yedi dolar.
Beyler benim biraz fazla galiba ya.
<laughs> Biraz mı?
Bak, yayın odasına yazıyorum.
Eray, Steam'den hisse mi aldın amına koyayım?
Biraz fazla ya. Vallahi.
iki bin ikiyi toplasak Eray iki etmez.
Harbi lan.
Oğlum,
Rami senin kaç? Rami var ya yüz dolar atmıştır ama.
Benim beş yüz dolar.
Yazdım yayın odasına.
Ben biliyorum.
beş yüz dolar benim.
beş yüz dolar ne ya?
Bildiğin.
Ya beyler yok mu şöyle fazla atan ya? Bana elli dört dolarını atar mısın? Ya siktir git, vermem ya. Vermem ya bunu.
Abi kim bana yaklaşabilir ki ya?
Moralini bozduğuma göre ben giderim.
Beyler biri bana yaklaşması lazım. Büyük moral bozuldu şu an, dur.
Yok sana sana kimse yaklaşamaz şu an.
Anlos gelir değil mi Anlos? K C P, ben K C P'den fazla atmışımdır ya. K C P kasa o kadar açmadı ki oyun içi.
Açmadı da o Sixok her şeye para yatırıyordu ama Steam'de.
O ibne benden aşağıdır diye düşünüyorum, bilmiyorum.
Bence senden fazladır.
Ya da mesela Eski hesapları da, ama gerçi onlar da oyun alsa ben çok yatırmışım arkadaşlar.
Abi. Senin aşağındaysa
Siz ne yapın biliyor musunuz? Benim gibi olmayın, tamam? Olmayın abi.
İyi iyi, yüz on dolar.
Yani bir milyon iki yüz çok iyi para yani.
Bende beş bin iki yüz var.
beş bin iki yüz dolar mı senin?
Evet. <laughs> Kurtarmaz.
Hala yaklaşamadı bana ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Bone, ben, Falcon toplanıyor, yarısı falan ediyor.
Mert ekranı versen bir şey olmaz değil mi? Göstereyim mi millete nasıl girdiklerini?
Linki atabilirsiniz direkt.
Ya, Q R'ye-
Bak
Arkadaşlar yardım. Ee, Steam destek miydi?
Aynen.
Dur bakayım mı?
Böyle kolay olur bak.
Tamam.
Yolladım.
Direkt linki at.
Ha bak attılar bak. Yardım. Steam destek hesabım, hesapla ilişki veriler, kullanıcı harici bakiye. Oraya gireceksiniz. Benim hesabım Kullanıcı adı niye Eray Özkenar Q Q amına koyayım ya?
bin iki yüz dolar.
iki yüz ne amına koyayım?
Ne bileyim.
bin iki yüz.
He.
bin iki yüz dolar mı senin?
Aha.
Benimki kaçmış bir bakayım.
elli dolar falan. Kaç?
Siktir lan ama üç
Ap- Apokalips senin yüz yetmiş beş dolar.
Chatten bir üç dolar yazdı.
yüz doksan üç dolar yaklaşmışsın ama.
Siktir.
Eray yetmiş dört bin dolar yazan var lan.
Ben Steam'den paramı geri istiyorum.
Oha.
Paramı verin. Ver.
Ya da versin.
Ver, ver.
Olur mu?
Ver.
Peki sen ne kadar, ne kadar kazandın Steam'den bugüne kadar?
Ne kazanmış olabilirim kanka Steam'den? Şey, G T A
Max
Hayır,
beş Premium kazandım. Ne kazandım?
Hayır. Kasa açmalardan diyorum.
Onu görebiliyoruz mu acaba?
Kasa kasa.
Ulan kasa açmalardan ne bileyim ben ne kazandım. Satıp zaten bir daha açıyorduk bağımlı olduğumuz için.
Enayisini yapacağım.
Yani kazanmamış.
Hmm.
Bugün zaten çok keyfim kaçık ya. Vergi ödedim.
Abi? Ha.
Belki de onun stresi vardır üzerimde.